Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Mert, kardeşim Kede Emir. Selam de arkadaşlar Emir.
Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyidirler umarım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama avcıyız arkadaşlar. Uyumayacağız yani. Ve savaşacağız.
Abi tavuk. Tavuk.
Tavuk değil oğlum, tavuk. Bu arada arkadaşlar yüz abone oldu. Sizleri çok seviyorum. yüz bir abone geçtik. Şimdi sizden yüz on abone he, he, istiyorum. Hadi göreyim sizi. dokuz arkadaşımız kaldı. Onlar da abone olursa çok mutlu olurum. Bu arada, bu arada arkadaşlar hiçbir şey kırmayacağız. Sadece moblarla ve et veren et veren şeylerle başlayacağız. Şimdi tavukla başladık. Biz bu tarafa gidelim.
Abi kılıç falan yapabilmiyor mu?
Abi kılıç şah yapmayacağız ki. Okumuzla
vuracağız.
Evet lan. Lan bunun canı gitmiyor. Çok iyi abi. Bu arada elimden geleni yaptım. Ah, geberiyordum az daha. Çok da büyük bir yer değil ya. Ama bu arada ormanlık gibi. Zaten ormanlık da. Bu ormanlıkları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Böyle video çekince. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuz. Hadi gidelim.
Hayvan yok abi.
Evet ya. Mob bile yok. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey. Gece olunca görelim ne olacak. Bu arada hastayım arkadaşlar. Hasta hasta size video atıyorum. Değerimi bilin yani.
Ben de hastayım arkadaşlar.
Bu arada abim
Yorumlara kesmiş yazsanız çok mutlu.
geçmiş olsun. Çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Abi saçmalık.
Koyun. Gel lan buraya. Bir tuvalet. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun lan?
Abi adamı inek gibi boylanıyor.
<laughs> İnek gibi bakıyor. Mal. İnek poposu.
<laughs> Abi bak söyleme ya.
İnek poposu. <laughs> Bu arada arkadaşlar sesim çok kötü geliyor abiminki de ama sesimin sesimize göre özür dilerim. Hastayız diye böyle çıkıyor abi.
Aa, inek poposu. <laughs>
<laughs> İnek poposu şurada ya. Bu da koyun poposu oldu. Bu da inek poposu.
Ana bu da koyun poposu. Yok lan bu şey poposu olsun.
<laughs>
Papağan poposu.
Abi mer ma maden.
Madene girmeyeceğiz ki. Sadece mobları öldüreceğiz. Ana satayım, akşam oluyor. Sıçtım. Sıçtım.
Abi yatak yapabilirsin.
Kesinlikle sıçtım. Sıçtım sıçtım.
Sans blokları herden.
Evet ya, biz şans bloğu oynuyorduk aslında. Çekecektik. Aslında onu hiç onu çekmek istemedik. Biz de avcılık çekiyoruz. Şimdi sıçtım diyorum ben. Çünkü moblar beni basacak. Lan o kimdi?
Abi.
Anasını satayım.
Abi inek.
Kim, kim vurdu lan bana? Biliyorum biliyorum. Kör değiliz yani.
Abi mob çıkar.
Sıçarım ağzımızı.
Mob mob çıkar. Sans bloğunu atsana ya. Da bir sürü var.
Ha böyle açalım mı?
Aşağıda birini. Aa zombi.
Ana geliyor lan.
Oha. Abi.
Ananı sikeyim.
Aa. Böyle. Mob.
Ananı sikeyim. Bu ne lan? Bu arada arkadaşlar ben çok küfür etmem. Sadece bu videoda küfür ettim. Bu için özür dilerim sizden. Ananı sikerim oğlum senin. Sen kim artistlik yapıyorsun? Creeper anasını sikeyim.
Abi creeper'lar çok tehlikelidir.
Ben de biliyorum.
Adamı bize part T N T için patlatar. Patlatar.
Farklı diyor.
Arkadaşlar biz çok komik çocuklarız.
Bunu biliyorsunuz.
Özür dilerim.
Arkadaşlar bu arada biz Azerbaycan'dan Azerbaycan'a gitmiştik. Orada Azerbaycan dili öğrendik. Öğrendik diyorum. Hani yani birden Azerbaycanca konuşmaya başlıyorum. Ha? Buradan Azerbaycan'a selamlar arkadaşlar. Hep, hepinize hem selam diyecektim ya. Videonun başına dönüyoruz, ne yapıyoruz? Ha, bu arada arkadaşlar Azerbaycan'a gittiğimizden eve geldiğimizde bütün Azerbaycanca konuşuyoruz. Dilimizi güçlü yani.
Azerbaycan, biz arkadaş Azerbaycan'da yaşıyorduk. Şimdi Türkiye'ye gittik. Orada kalıyoruz.
Evet abi. Şimdi burada bir de ev kiraladık, çok güzel. Yani sabah sabah manzara ile yemek yiyoruz. Bu da adamın, bu da insanın hoşuna gidiyor.
Manzara çok iyi abi ya.
Siz de sana çok mutlu olurdunuz yani, anasını satayım.
Abi
Her yerden geliyor. Biz bu avcılık için nereden bulduk onu?
Gelme lan bu.
Arkadaşlar abimin beş yaş beş yaşı var abi ya.
Yaş değil abi. Tebessüm.
Azerbaycanca konuşuyorum. Ben Türk değilim arkadaşlar.
Türk çok da bilmiyor kardeşim arkadaşlar. Küçük, küçük olduğu için ben de yani biraz Türkçe anlamıyorum. Ama hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bizim yaşımız kar
Benimki benimki dokuz arkadaşlar. Abiminki altı yedi mi?
yok yedi yedi yedi.
yedi olacak. yedi mi? He. Lan ben senin yaşını bilmiyorum. Hala. Nasıl bir kardeşim lan ben? Bok gibi mi? İyi mi? Söyle bakayım. Cadı bile var lan. Ananı sikeyim cadısı. Sen ne bok yiyorsun burada? Lan iki.
Arkadaşlar cadılar iksir içiyor. Onlar da
İçmiyor lan atıyor. <laughs>
içiyor, onlar canlanıyor.
Canlanmıyor abi.
<laughs>
Abi. Abim diyorum lan. Bu arada siz hangi Minecraft'ta hangi mobları seviyorsunuz? Ben Creeper seviyorum. Biraz zombi. Ananı sikeyim çocuğu. Sen ne bok yiyorsun lan burada?
Abi canın az ya, öleceksin, kaç.
Öldüreceksin.
Arkadaşlar abimin yedi yaş oldu.
Ölene kadar pes etmek yok. Yedi değil oğlum, o yaş değil lan. Tebessüm.
<laughs>
Bağırdığım için özür dilerim sana. Lan bu kim? Anasını satayım. Anasını satayım. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Çok uzun oldu. Hepinize bye bye. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.